Çok şükür bugünlere diyelim. Efendim, Ordu bugün adeta kazaya uyandı. Altınordu ilçesinde 4 aracın karıştığı trafik kazası meydana geldi. Kazada ikisi ağır, 6 kişi yaralandı.
Ordu güne Altınordu'daki feci kazayla uyandı. Samsun'dan Giresun yönüne seyir halindeki Veysel Fatih Sever'in kullandığı 52 ADB 234 plakalı otomobille Cumhuriyet Mahallesi Mustafa Kemal Bulvarı üzerinde aynı istikamette giden Alparslan Gür yönetimindeki 52 AN 133 plakalı hafif ticari araç çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle kontrolden çıkarak karşı şeride geçen otomobil Murat Çufadar'ın kullandığı 52 AV 479 plakalı ciple Fırat Duman yönetimindeki 07 AIU 503 plakalı otomobille çarpıştı. Kaza anı güvenlik kamerası tarafından da saniye saniye kaydedildi. Kazanın ardından çevredekiler araç içindeki yaralılara müdahale etmek için araçlara koştu. Kaza yerine polis ve itfaiye ve ambulans ekipleri çağrıldı. Yaralılara ilk müdahale sağlık ekipleri tarafından olay yerinde yapıldı. Kazada sürücülerden Veysel Fatih Sever, Murat Çufadar, Fırat Duman ile cipte bulunan Mecit Buhaç, Ali Batın ve Yeşim Çufadar yaralandı. Yaralılar ambulanslarla sevk edildikleri hastanelerde tedavi altına alındı. Yaralılardan avukat olduğu öğrenilen Murat Çufadar'la oğlu Mecit Buhaç, Çufadar'ın durumlarının ağır olduğu bildirildi. Kaza nedeniyle bir süre kapanan Karadeniz sahil yolu araçların çekilmesinin ardından yeniden ulaşıma açıldı.